Dünyadaki fosil yakıtlar yani petrol ve doğalgaz tükendiğinde ne olacak? %80'imiz yok olacağız. Ulaşım, tarım, kullandığımız plastik maddeler, ısınma, elektrik üretimi say say bitmez. Hepsinde petrole bağımlıyız. İşte bu nedenle petrol bittiğinde hayat hiç de kolay olmayacak. Ama iyi ki bu durumu önceden gören bilim insanları ve yatırımcılar var. Onların sayesinde insanoğlu rüzgar türbini, güneş enerjisi, hatta denizdeki dalgalardan bile enerji üretiyor. Plastik maddeler yerine doğayı kullanarak yeni ürünler keşfediyor. Bazı kaynaklar 40 yıl, bazıları ise 150 yıl ömür biçiyor petrole. Peki en çok petrol nerede var? 10. sırada Nijerya var. Onu Libya, Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Irak, İran takip ediyor. 3. sırada Kanada var. İkinci Suudi Arabistan ve en çok petrol rezervi Venezuela'da var. Peki petrole olan bu bağımlılık sona ererse dünya